SEYHANIN Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı siz değerli insanlara selamlarımı da sunuyorum. Her zamanki gibi biliyorsunuz beni sürekli takip edenler. Ve yalancı İskender de diyebiliriz. Mükemmel bir lezzet olan, bunu çok içtenlikle ve samimiyetimle söylüyorum. Kıymalı ekmek tiridi yaptım. Ve nasıl yaptım? Hangi malzemeleri kullandım? İşte gelin şöyle kendi yapmış olduğum pidem var. Geçen haftadan böyle hamurunu biraz sert düşürmüşüm ve haliyle çabucak da bayatlamıştı. Değerlendirmek istedim. Daha böyle küçülterekten kestim pide ekmeğimi. Yağlanmış olan, yağlı kağıt sermiş olduğum çok pardon, fırın tepsisine koyup böyle kızarana kadar fırında beklettikten sonra çıkarttım. Hemen malzemeler listesine de şöyle geçiyoruz. iki buçuk yemek kaşığı tereyağı var. Sizler iki yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Yağ oranı biraz fazla gibi geriye gelebilir eridikten sonra. Ama ben çok seviyorum tereyağı tadını. bir yemek kaşığı salça var. Ayrıyeten bir yemek kaşığı daha koyacağız. Şimdi baharat olarak bir çay kaşığı tuz, çeyrek çay kaşığı karabiber, kırmızı pul biber ve kekik var. Kekik kesinlikle koyun. Yani malzemelerimin birebir aynısını uyun. Yoksa kesinlikle aynı lezzeti yakalayamayacaksınız. Onu da belirtmiş olayım. iki küçük diş sarımsak ve bir küçük e, adet kuru soğan var. yüz gram kıyma var. üç yemek kaşığı yoğurt var. Yoğurdun da üzerinde çeyrek çay kaşığı tuz var tabii ki de. Böyle kemik suyu var. Bir çay e, su bardağı kemik suyu, onu sosu için ve de bu da ekmekleri ıslatmak için dört yüz milimlik kemik suyu, yani iki su bardağı. Soğanlı kıymasını kavurmak için tahmini birkaç yemek kaşığı ayçiçek yağı ve videomun başında gördüğünüz gibi kızarmış olan ekmeklerimiz var. Pide ekmeklerimiz ve ayrıyetten bir yemek kaşığı salça var. O salça niye? İşte bu karışım için kıymalı, soğanlı ve sarımsak da var tabii ki, doğradım aynı anda. Bunun için diğer salça da sosu için, üzerine dökmek için sosu için. Ve ben kıymayı, soğanı aynı anda kavuruyorum. İçinde sarımsaklar da var. Çünkü daha öncesinde soğanı kavurup kıymayı sonra değil veya önce kıymayı kavurup soğanı sonrasında ilave etme olayı yok bende. İkisini de aynı anda kavuruyorum. Çünkü zaten soğanlar ve kıyma bence kavrulma aşaması eşit derecede olan yiyecekler diye düşünüyorum. Ve bir çay tabağı ile su koydum. Aslında o suyu normal su koydum. Kemik suyundan da koyabilirmiştim.
Sizler dilerseniz o verdiğim ölçülerdeki kemik e, sularından şöyle bir çaba, çay tabağı olacak şekilde koyabilirsiniz. Üzerine sosunu hazırlamak için tereyağı eritiyorum. Bir yemek kaşığı salçayı koyuyorum. Tuz vesaire koymuyorum. Çünkü zaten kemik suyu koyacağız. Kemik suyu tuzlu. Ben kemikleri haşlarken suyuna tuz koymuştum. Yoğurdu böyle e, tamamıyla sulandırıyoruz. Bir çay tabağı su ile, o da e, aslında yoğurt kasem bitmişti yoğurdum. Dibin, dibini böyle sulandıraraktan o şekilde, yani beyaz görünümü aslında o da yoğurt, o yüzden. Ve tabii ki e, kemik suyumuz böyle hani ne çok sıcak ne ılık, ikisinin ortası bir şey. Ilık ve çok kaynar sıcağın ikisinin ortası bir şey. O şekilde döküyoruz. Çok kaynar olursa hamur olabilir ekmeklerimiz. Ama soğuk olursa zaten çabuk donacaktır. Soğuk da işe yaramaz. Çok kaynar da işe yaramaz. Benim dediğim ayarda dökerseniz daha verimli bir sonuç elde etmiş olacaksınız. Üzerinin yoğurdunu döküyorum. Sarımsaklı değil bu yoğurt kesinlikle. Çünkü zaten kıymalı karışımda sarımsak var. Ekstradan koymayın derim. Ve sosunu döküyoruz. Sosu sizlere çok e, sulu ve çok böyle e, fazla gelebilir. Kesinlikle inanın tam ayarlıydı. Her şeyiyle tam ölçülü, tam ayarlı. İşte görüntü budur, şekil şemal budur. Mükemmel lezzeti olan, hatta İskender tadını andıran harika bir doyurucu ana yemek yapmış oldum. Hem de iftar sofralarına gayet yakışacak, layık olacak bir yemek. Ramazan e, yemeklerinden diyebilirim aslında sizlere. Yaz, kış aslında her e, mevsim yiyebilirsiniz. Ve ben bir videomun sonuna daha geldim. Beni takipte değilseniz lütfen takip ederseniz çok sevinirim. Abone ol butonuna tıklayıp abone olup ve yanında zil işaretini tüm olarak açmayı unutmayınız. Benden gelecek tüm bildirimleri almış olacaksınız. Videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.